Kediler ortalama elli yedi altmış yedi gün arasında bir gebelik süreleri vardır kitabi tabirle, ama ortalama altmış altmış üçüncü gün arasında doğum yaparlar. Bu doğum için yavru boyutu, yavru sayısı çok önemlidir. Kedinin boyutu, kedi, annenin kaç yaşında olduğu, çok genç anne mi, biraz yaşlı anne mi, bu doğumda oluşabilecek sıkıntılar için çok önemlidir. Kemik çatının darlığından kaynaklı olarak. Bunun için gebelik sürecinde sürekli bir hekim kontrolünde olmalısınız. Ultrason muayenesi yaptırmalısınız kedinize. Sık sık yaptırmalısınız. En az on beş günde bir yaptırmanızı öneriyorum. Kaç yavru var? Yavruların kalp atışları nasıl? Yavruların uzuvlarında bir problem var mı? Bunları kontrol ettirmeniz gerekiyor. Son gebeliğin altmışıncı yani elli yedi altmışıncı günden sonra artık ultrasonu hani böyle direkt baktırmanızı öneriyorum. Çünkü yavruların birinde ölüm gerçekleştiği zaman gebelik toksemisi olur. Ölüp ve anneyi zehirlemeye başlar bu, bu durum. Bunun için buna baktırmanız gerekiyor.